Hepinize merhaba dostlar, ben PentaJJ. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Türk Minecraft YouTuber'ları tier list yapıyoruz, katman listesi. Arkadaşlar bunlar benim kendi fikrim ama yani çoğu eleştiriye göre yapacağız. Hazırsanız direkt videoya geçelim hiç bekletmeden. İlk sırada Adal var. Adal eskiden efsane içerikler yapıyordu. Fakat şu ana bakarak iyi diyebiliriz çünkü Minecraft'tan falan çıktı, başka videolara yöneldi ve yani benim ilgimi çok çekmiyor. İkinci listede Apernix var. Apernix de arkadaşlar ya bana göre efsane değil. Ortalama da değil. Apernix'i ben yani beğenerek izliyorum. O yüzden iyiye çekiyorum. Ali Deniz Şenpotuk. Bu abimiz diyelim, hatta yani dayı diyebiliriz, o kadar <laughs> büyük bir abimiz. Hem Bedwars hem normal Minecraft içeriği çekiyor. Hala çekiyor. Kaç yıl geçti. Yani çocukluğumda izlerdim, o yüzden hani kötü de değil. Ortalamaya koyuyorum. Sırada Algomi var arkadaşlar. Algomi yani kötü değil, bu da kötü değil. Ama iyi de değil. Çünkü içerikleri hep aynı ve clickbait olabiliyor bazen. O yüzden ortalamaya koyuyorum. Arkadaşlar Boralo 3 milyon abonesi olmasına rağmen hiçbir şekilde benim ilgimi çekmiyor. Çektiği içerikler yani izleniyor. Gerçekten çok izleniyor. Şaşırıyorum. 1300'e 1300 küsür de videosu var. Emek veriyor. O yüzden ortalamaya koymayacağım. Çok emek verdi. Yani videoları çok ilgimi çekmese de iyiye koyuyorum. Chicken Holmes çektiği videolarla güldürüyor. Komik bir insan. Gayet hoşuma da gidiyor. İyi bir abimiz. Zamanında yetkilisiyle yakın arkadaşım da şu an <laughs> hiç değilim. Onu da iyiye koyuyorum. Arkadaşlar Cinavar. Ben Cinavar'ı efsaneye koyuyorum çünkü yani şu anda içeriklerini bozdu. Video falan çekmiyor. Ama benim YouTube'a başlama sebebim Cinavar'dı. Hani Craft Rise'la başladım ve o dönemler Cinavar Craft Rise oynuyordu. Belki karşılaşırız diye Craft Rise'ı yüklemiştim hatta, öyle diyeyim. Sonradan yani bu Cinavar'ı izledikçe hevesim arttı. O yüzden efsaneye koyuyorum. Erenay Bey. Erenay Tuncel diye geçiyor sanırım. Erenay Bey ama kanalının adı. Bu da yani bana göre kötü. Çünkü tam bana hitap etmiyor, öyle diyeyim. Geldik bu Ferit etti sanırım. Yani bu tam çocuklara göre içerikleri ama yani büyük biri izlediğinde, 18-19 yaşında biri izlediğinde der ki bu ne yani. O yüzden cringe'e koyuyorum, benim çok ilgimi çekmiyor. Arkadaşlar Loser. Loser'ı ben çok fazla izliyorum. Yani aşırı çok hoşuma gidiyor içerikleri. One Block serisini sonuna kadar izlemiştim. O seri çok hoşuma gitmişti. Öneririm. Efsaneye koyuyorum.
Arkadaşlar Ponix. Ponix Yusuf T'nin ekibinden. Yani Ponix de kötü değil, ortalama. Ama hani iyiye geçecek birisi de değil. Çünkü o da çok fazla videosu yok ve abonesi az. Yani normale göre 18.000 falan o türlerde. Arkadaşlar Yusuf T. Yusuf T bana göre efsane. Hiçbir videosunu kaçırmam. Çok severim. Hatta tanışma şansımız olursa yani Cinavar'dan daha çok seviyorum. Onu da belirtmek isterim. Gerçekten de çok iyi bir insan diyelim. Rıvai, Yusuf T'nin ekibinden. Rıvai de yani Ponix gibi çok şey değil. Yani nasıl diyeyim, iyi değil. O da yeni başladı ve onun da abonesi az diyebiliyorum. O yüzden bunu da ortalamaya koyuyorum ama yani videoları güzel oluyor direkt kendi ekibinin. Yuşa Bakal, ben Yuşa Bakal'ı Yusuf T'nin videolarında falan da, hatta Rıvai, Ponix falan bunların videolarında da çok severim. Çok sevdiğim bir insan. O yüzden
Amına koyayım şu lafı söyle.
Yuşa Bakal'ı pardon. Yuşa Bakal'ı da iyiye koymak istiyorum. Burada Volleç var. Volleç yani ben çok sevmiyorum öyle diyeyim. Cinavar ve Erenay Tuncel'in ekibinden Volleç'te. Ama ben Volleç'i çok fazla sevmiyorum. O yüzden Volleç'i kötüye koyuyorum. Geldik şu arkadaş arkadaşlar. Bu yani hiç sevmem, haz almam. Çocuğunuza bile izletmeyin. İzleyen büyük yaşlı abilerimiz varsa. Yani hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. İğrenç bir insan. Yani videolarını izlerseniz görürsünüz. İsmi Dumurat. Yani izlemeyin çok. Bir tane videosunu izleyin. Her videosunu izlemeyin. O kadar sevmiyorum yani. Bunu da cringe'e koyuyorum. Hatta Feridet'ten daha cringe. Onu buraya alalım. Şimdi arkadaşlar bu listeyi bir de böyle listeleyeceğiz. Hani sıraya göre. Ortalamanın başında arkadaşlar bana göre Şempotuk var. Ali Deniz Şempotuk. Ondan sonra Algomi. Ondan sonra Ponix. Ondan sonra Rıvai. Kötü arkadaşlar kötü Erenay Tuncel var başta, evet. Ondan sonra iyi sıralayacak olursak birinci sırada Adal değil Apernix var. İkinci sırada Chicken Olps. Ondan sonra Adal. Ondan sonra Yuşa Bakal. En sona da Boralo'yu koymak istiyorum. Hatta Boralo'yu ortalamaya koyardım da video sayısından ve abone sayısından dolayı iyiye koyuyorum. Efsanelere gelirsek birinci sırada Yusuf T. İkinci sıraya Loser. Üçüncü sıraya da Cinavar'ı koyuyorum. Ve katman listesini burada bitiriyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu benim tercihimdi. Benim listem. Hani yanlış yaptığımı düşünüyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Her türlü eleştiriye açığım. Ama benim listem bu şekilde. Şu ikisini asla izlemeyin diyorum. Videomuz bu kadardı dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka böyle videolar falan istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kanalın büyümesi için bu çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.